Yani bu herif de hesapça köyü köpeksiz buldu, değneksiz geziyor diyorsun ya Osman.
Aynen öyle komutanım. Kalıbımı basarım dün akşamki taciz işinde ya bizzat kendi var ya da organize etti. Başka yolu yok.
Ula buralar ne kadar zor yerler ya.
Öyle komutanım.
Oldum olası burada böyle bir fesat dönüp duruyor. Osman, burada böyle kalamayız aslanım. Komutanla konuşup buradan bir an önce çekilmemiz lazım. Buraya da daha büyük bir birliğin gelip durması lazım.
Ama yeni birlik gelene kadar biz buradayız değil mi komutanım?
Öyle. Söyle Taner.
Komutanım köyden iki kişi geldi de.
Ee?
Yani imam şehit oldu. Müezzin de hastaymış komutanım. Yani biraz zor durumdalar.
Oo. Ula bugün cuma ya, he Osman? Teh. E ne yapacağız ula şimdi?
Ali! Ali!
Emret komutanım.
Ali, sen ezan okumayı biliyorsun değil mi?
Yani.
Sela verebilir misin?
Neye ki komutanım?
Abdestini al, çıkıyoruz. Oğlum hadi.
Emredersin komutanım.
Taner. Cuma namazına katılmak isteyen arkadaşlara haber ver. Camiye gidiyoruz. Çevre emniyete alınsın.
Emredersiniz komutanım.
Osman. Ula ezanla salat tamam da namazı kim kıldıracak, hutbeyi kim verecek he?
Esselatu vesselamu aleyk. Aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyk. Aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyk. Aleyke ya nur arşillah. Esselatu vesselamu aleyk. Aleyke ya hayral gillah. Esselatu vesselamu aleyk. Aleyke ya
Selahi de asker veriyor.
Seyyidel evveline vel ahirin.
Elhamdülillah. Heh. Ulan kısa bir şeyler yazdın değil mi?
Evet komutanım. Size yardımcı olur.
Tamam.
Okunaklı yazmaya çalıştım komutanım. Bunu da vereyim.
Taner. Kapının önüne iki tane nöbetçi dikin. Gözlerini dört açsınlar. Bir de cami girişine. Hücum yelekleri ve silahlar bırakılacak.
Emredersiniz komutanım. Fatih, Ercü. Siz dışarıda kalın abicim.
Niye çavuşum ya?
Ne demek niye lan? Niye mi denir oğlum?
Ee, ben de namaz kılmak istiyorum.
Tövbe tövbe yarabbim. Oğlum sonra kazasını kılarsın ne olacak?
Olmaz. Cuma bu, bunun kazası yok. Cuma'nın kazası yok, olmaz yani.
Fatih delirtme oğlum beni.
Ya sen niye bana böyle davranıyorsun ya? Benim kötü alışkanlıklarım vardı zamanında, ondan böyle yapıyorsunuz değil mi? Ben sağlam papuçlu değilim, sağlam ayakkabı değilim, ondan böyle yapıyorsunuz siz bana değil mi? Aslında en çok benim namaz kılmam lazım. Aranızda en çok namaz kılmaya ihtiyacı olan benim.
Tamam lan gir içeri.
Teşekkür ederim çavuşum.
Dingil. Hamza sen kal abi Ercü'nün yanında. Tamam. Tamam çavuşum kaldım ben.
Muhterem Müslümanlar, şehitlik hiç şüphe yok ki mertebelerin en üstünüdür. Dün ebediyete uğurladığımız Abdullah Hoca da bu üstün mertebeye erişmiş, vazifesi başında şehit edilmiştir. Ben buradan bütün halkımıza, cemaatimize taziyelerimizi bildiriyorum. Aziz cemaat, cuma namazı bir ibadet olduğu kadar memleketimizdeki hükümranlığımızın, hürriyetimizin de bir göstergesidir. Bu bakımdan nifak ve fesada fırsat vermemeli, bu tür girişimlere karşı uyanık olmalıyız. Hele hele Mehmetçik'le aramıza duvar örmeye çalışanlara asla. Çünkü ey cemaat, Mehmetçik bu milletin ta kendisi, zor zamanların yegane güvencesidir. Sözlerimi İstiklal Savaşımızın o ateşten günlerinde yazılmış şu mısralarla bitirmek istiyorum. Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarda müeyyet namın, galip et çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û lehu ve ensitu leallekum turhamun. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Amin amin.
Allah kabul etsin. Vallahi gözlerim doldu komutan ya. Allah senden razı olsun.
Ula koyunun olmadığı yerde olduk Abdurrahman Çelebi ya. Hakkınızı helal edin artık.
Estağfurullah. Sizde imamlık var mıydı komutan?
Ya Karadeniz uşağı olunca imamlığa ne hacet? Rahmetli peder öğretti işte ufakken aklımızda kalan kadar.
Çok iyi oldu. Çok makbule geçti. Allah hepinizden razı olsun.
Sizden de sizden de.
Müsaadenizle.
Sağ ol.
Galip et, çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Ha? Kimi bu Murat?
Yahya Kemal komutanım. Şiirin başlığı da yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki.
Allah kabul etsin evlat.
Sağ olun komutanım.
Ula iyi oldu ya, eline sağlık.
Sağ olun komutanım. Siz de çok iyi okudunuz.
Allah kabul etsin.